Vatan için toprağa düşen dokuz kahramandan geriye kalanlar yürekleri burkuyor, acıya acı katıyor. Ailelerinin yaslı ama metanetli duruşları da her birimize ders veriyor.
Bir veda mesajınız var mı?
Yok kardeşim.
Bir masa etrafında dört asker, biri artık şehit. Baba Ocağı Giresun'da dün toprağa verilen uzman çavuş Ahmet Köroğlu o kahraman şehit.
Haklarımızı karşılıksız olarak helal ediyor musunuz? Lütfen helal ediniz.
Irak'ın kuzeyinde çekildiği belirtilen video otuz yaşındaki şehidin sosyal medyada paylaştığı son görüntüydü.
Hepinizi çok seviyorum. İzleyin, izleyin, ağlayın. Dayı bak.
Silah arkadaşının aksine bir mesajım yok demişti.
Bir veda mesajınız var mı?
Yok kardeşim. Biz hemen kaç ayda vurduk dayı? Beş ayda vurduk.
Vatan toprağına emanet edilen dokuz şehidin evi taziyeye gelenlerle dolup taşıyor. Eskişehirli sözleşmeli er Muhammed Tunahan Evci'nin baba ocağına konvoy yaparak giden motorcular acılı aileyi yalnız bırakmadı.
İnsan seli Eskişehir sokağa döküldü. Gururlandım Muhammed'imler için.
Acılı ama gururlu şehit babası oğlunun vatan aşkını anlattı.
Yavrum iki defa vuruldu, yaralandı, bırakmadı onlar. Hep baba bitireceğiz, baba temizleyeceğiz malları. Bunlarla mücadele edeceğiz.
Baba Nazif Evcin tüm şehit ailelerinin yüreğinden geçen temenni dillendirdi.
Birlik olalım, bugünlük unutulmayalım.
İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da Kahramanmaraşlı şehitler Emrullah Gülmez ve Müslüm Özdemir'in ailelerini ziyaret etti. Kabirlerine karanfil bıraktı.
Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin inşallah.
Amin, amin.
Rabbim cennetiyle buluştursun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Müslüm Özdemir'in babası Ali Özdemir'e telefonda taziyelerini iletti.